Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, Pirimiz Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri kitaplarında şöyle insanlardan bahsediyor. Hani Kur'an-ı Azimüşşan'da Allah-u Zülcelal Hazretleri onlar kabirlerinden şeytanların çarpmış olduğu kimseler gibi kalkarlar diye bir ayet var. E, günahkarların mahşerde kabirlerinden kalkmasını anlatırken bu şekilde anlatıyor. Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri de diyor ki sadıklar, yani kuvvetli Müslümanlar öyle kuvvetlidirler ki manen bu kafir cinler, şeytanlar onları çarpmaya geldikleri zaman onlar çarpılırlar. Ve onlar kendi aralarında bizim hani cin çarpmış dediklerimiz var ya, işte onlar aralarında insan çarpmış derler. İnsan çarpmışa dönmüş derler. Peki bu sadıklar, bu manen kuvvetli insanlar bu hale nasıl geliyorlar kardeşler? Tabii ki bu nasıl zahiren sporcular bir hareketi çalışıyorlar, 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 çalışıyorlar. İşte ağır siklet adam adama bir yumruk vurduğu zaman adamı bayıltıyor. Veyahut da koşucular var, işte sabah akşam koşuyorlar, devamlı koşuyorlar. Böyle bir kilometre, iki kilometre, beş kilometre, her neyse yani bizim on günde koşamadığımız mesafeyi bir seferde koşuyorlar. Veyahut futbolcular işte devamlı çalışarak, aynı şeyi tekrar ederek, tekrar ederek, tekrar ederek, yaparak işini aşkla ve çok fiziken kuvvetli hale geliyorlar. İşte Evliyaullah da zikrullahı ve ibadatı devamlı yaparak, özellikle zikrullahı diline ve kalbine yerleştirerek devamlı Allah, la ilahe illallah, selavat-ı şerif, İhlas-ı şerif okuyarak manen işte aynı bu ağır siklet boksörü gibi olurlar. İşte onların yanına e, şeytan yaklaştığı zaman veyahut da kafir cinler her neyse veyahut kafir insanlar onlara yaklaştıkları zaman işte bu çarpılmışa dönürler, dönerler. Bunun e, sırrı ne? Sırrı devamlı zikrullah. Dilini insan zikre alıştıracak, devamlı zikredecek. Zikrullah'ı artık onun yani nefes alması gibi olacak. Devamlı ağzı boş kaldığı zaman İhlas okuyacak, Fatiha okuyacak, Allah diyecek, La ilahe illallah diyecek, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e selavat verecek. Devamlı bu şekilde olacak. Eğer bulunduğu müsait buna, bulunduğu ortam buna müsait değilse o zaman sessizce söyleyecek. O zaman daha büyük sevap alacak. <laughs> Daha güçlü olacak. Çünkü yani bir yer, mesela insanların içerisinde kimse düğündesin, bilmem neredesin, bütün insanlar maçtasın, her neyse gaflet içerisinde sen orada sessizce işine dönmüşsün, <laughs> Allah'ı zikrediyorsun. Daha bundan büyük ne olabilir? Oradaki zikrin e, sevabı tabii ki çok büyük. Tabii bu e, insanların gaflette olduğu yer derken böyle hani günah işlenen yerlerde Allah-u Zülcelal Hazretlerini veyahut Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Esma-i Şerif'ini böyle açıktan okumak uygun değildir. O zaman içten okumak lazım.